Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El faslu beynel ezan ve ikameti. Ezanla ikamet arasını ayırt etmek, okumuş muyduk bunu? Okumuştuk değil mi? Ahzul ücreti alel ezan ve nahvihi. Ezan okumak veya kamet gibi bu tarz görevler üzerine vazife alma, ücret almak bu vazifelere. Bunu ayırmış, başlık olarak ayırmış. Şimdi şey dedi ya, yukarıdaki ifade evvelen dedi, bu saniyen onun devamı olarak şey yapıyor. Evvelki konunun devamı olarak söylüyor. Saniyen ikinci olarak yecuzu ahzil ücreti alel ezan ve nahvihi. Ezan ve bunun gibi şeyler için ücret almak caizdir. Kel imameti, bunun gibi şeyler dediği nedir? Mesela kel imameti, imamlık yapmak ve tedris, ders vermek. Bittifakil Hanefiye ve Şafiye, Hanefi ve Şafiilerin ittifakıyla. Şimdi Hazreti Osman radıyallahu anh ilk müezzinlere ücret veren odur. Maaş veren. İlk dönemlerde hani namaz için, ezan için, müezzinlik için, bunlar için ücret alınmıyordu. Fakat sonra bu vazifeler ihmal edilmesin diye takip edilmesi lazım, tayin etmesi lazım. Şimdi Resul-i Ekrem yapıyordu? Bilal'i müezzin tayin etti. Tamam mı? Ve din hayatlarıydı, onun üzerine yaşıyordu. Öyle bir inkılap olmuştu zaten. Yani bu devam ediyordu bu şekilde. Fakat sonra şimdi devletleşince, sistemleşince durum biraz değişiyor. Görevlerin taksim edilmesi lazım. Değil mi? Kim yapacak bunu? Kargaşa çıkar, vazifeler ihmal olur. Bir de dünyevi insanların maişet dertleri var. Bunlarla uğraşırken bazı vazife-i ilmiyeler ve diniyeler mühmel kalabilir. Bunun için bu durumlarda devlet bunlara ücret, maaş veriyor. <clears throat> Verir olmuş ve bunu da işte Hanefi ve Şafiiler ittifakla bunlara cevaz verdiler.
Kur'an dersi vermek, bu da öyle. Ama burada diyemezsin bu benim bu yaptığım hizmetin ücreti. Yani ben parayı, namazı parayla kıldırıyorum. Ezanı parayla okuyorum. Para için ezan okuyorum olmaz. Bu ihlasa muhaliftir. Bunlar sadece bir şey, devletten bir yardım, beytülmalden yardım olarak verilir. O yaptığı hizmetin dinin karşılığında değildir. Anlaşıldı mı? Bunlar birer fadıldır, birer ihsandır. Caizdir.
Hazreti Osman zamanı.
Efendim?
Hazreti Osman zamanı değil mi?
Hazreti Osman verdi müezzinlere, ilk veren odur yani.
İmamlar.
İmamlar o daha sonradan şey yaptılar, aldılar. Yani bunlar alınabilir. Öğretmenliğinde ders veriyor, Kur'an öğretiyor, başka şer'i ilimleri öğretiyor. Adamın maişetinin temin edilmesi lazım. Devlet diyebilir ki orada ben şey yaptım, ben sana ücret veriyorum, sen başka işte uğraşma, bununla uğraş diyebilir. O ihlasa muhalif değildir yani. Bir hadiste aldığınız ücretlerin en hayırlısı Kur'an için aldığınızdır diyor. Değil mi? Bu, bir ciheti budur yani. O hadisin bir manası bu. Evet. Halefel Hanabile. Hanbelilerin burada muhalefeti var. <clears throat> Vel Malikiye de demesi lazım. Maliki de öyledir. Malikiler demiş yecuzul ahzul ücre alel ezan vel ikameti, ezan ve ikamet için ücret almak caizdir. Ve alel imameti in kânet teb'an lil ezan, ve imamet için de alabilir eğer ezana tabi olursa, ezana tabi olarak, evlil ikameti ve ikamete tabi olarak olursa. Yani şimdi ezan ve kamete ücret oluyor ya, hani Hazreti Osman da verdi. Şimdi ezan, kamet imamlık da kamete tabi değil midir yani? Kametli olunca ona tebaiyetle bu da olur. Yani kamete bağlı şey olarak ona tebaiyetle imamlığa izin veriyor. Ücret almasına izin veriyor. Ama ahzul ücreti aleyha istiklalen, sadece şeyden dolayı, müstakil olarak imametten dolayı ücret almak fe mekruhun inkânetul ücre minel musallin. O zaman mekruhdur tabi bu ücret eğer namaz kılanlardan olursa.
Şimdi işin bir de bu tarafa bak, bunu da unutmayın. Şimdi biz maaşı devlet olarak söyledik. Yani az önce anlattığımda devleti söyledim. O en kolay ve rahat olan, en temiz olanıdır. Devletin bunu vermesi. Ama bunu devlet haricinde de verebilir. Yani bir insan mesela oğluma Kur'an öğret, ben sana şey vereceğim, ücret vereceğim veya git burada çalış, bir hayır sahibi zengin sana vereceğim. Veya namaz kılanlar, bir köydeki insanlar, bir beldedeki insanlar bir insanı imam tayin ettiler, müezzin tayin ettiler, ücretlerini de kendileri veriyorlar. Tamam. Şimdi bu şekilde de ücret verilebilir. Şimdi dedi İmam Malik, eğer namaz kılanlar ücreti veriyorlarsa ezana kamete tebaiyetle diyordu olabilir. Evet, müstakillen olursa mekrudur. Ve emma in kanet minel vakfi ev beytil mal fela tukreh. Vakıftansa, Beytül maldense zaten kerahet değil. Yani devletinkinde kimse bir şey demez. Devletinki en temiz olan. Devletin görevi Beytül mali halka geri dağıtmaktır. Yani insanlara yardım etmek, bu ihtiyaçlarını görmektir. Beytül malden alınan şey temizdir. Halktan alınandan daha temizdir. Minnet olmaz onda. İnsanlardan alındığında minnet orada olmaz. Mesela bir adam insanlara hacetini arz etmesi hoş bir şey değildir. Yani mümkün olduğunca ondan geri durması güzel bir şey. Ama hacetini gidip devletine söyleyebilir. Beytülmal'den isteyebilir. O onun o istignaya muhalif değil. Anlaşıldı mı? O insan izzetini kırmaz. Çünkü Beytülmal yine senindir. Beytülmal halkındır yani. İnsanlarındır. Onun için insanlardan olanla Beytülmal'den olanı birbirinden ayırt edin. O bazıları var işte, bunlar maaş alıyorlar imamlık için, bunların imamlığı olmaz. Bunlar boş laflar. Böyle şey olmaz. Her halükarda eğer kendi güzel maaş da almadan, yani sadece Allah rızası için bu şekil bir adam, yani Allah rızası için yapıyorsa her zaman Allah rızası için yapar. Tabir yanlış olmasın. Her zaman Allah rızası için. Ama hiç ücret almadan yaparsa nurun ala nur. Ama bu hele ki böyle kalabalık toplumlarda mümkün değil. O zaman herkes diyecek ben imamım. Bırak yani olayı mühmel kalmasını bir tarafa bırak. Mühmel kalması herkes istese yine kavga çıkar. Kim kıldıracak bu cuma namazını? O dedi ben kıldırayım, o dedi ben kıldırayım. Bu namazı kim okuyacak? Ezanı kim yapacak değil mi? Bir tayin yapılması lazım gelir burada.
Hanbeliler dediler yahrumu ahzul ücreti alel ezan vel ikameti in vecide mutatavvi'un bihima. Eğer kendi gönüllü olarak yapan birisi varsa ezan ve kamet için ücret almak haram olur. Gönüllü yapan varken. Ve illa rezaka veliyul emr men yekumu bihima min beyti malil müslimin li hacetil müslimine ileyhima. Eğer yoksa, gönüllü yapan yoksa veliyül emir o zaman Müslümanların beytül malinden Müslümanların haceti için bu lazım olan bu gibi şeyleri yapar, ücretlerini verir dedi. Hasılı burada kimse buna muhalefet etmemiş. Anlaşıldı mı? Tabirleri farklı farklıysa da ulemanın sözleri neticede mefhumları aynıdır. Peki. Burada bir basit konu daha var. Kısa konu. Onu da okuyayım. El-ezan fi uzunil mevlud vel masru ve vaktel harik vel harp ve nahvi zalik. Şimdi bunlar namaz ezanı haricindeki ezanlar. Doğan çocuğun kulağına ezan okumak. Bayılan kimsenin, saralı kimsenin kulağına ezan okumak. Bak, bu da faydalıdır. Yangın vaktinde ve harp vaktinde ezan okumak. Bunlar gibi şeyler. Yundevul ezan fi uzunil mevlud el yumna inde veladetihi. Doğduğu zaman çocuğun sağ kulağına doğanın ezan okunması menduptur. Kema tundebul ikametu fil yusra. Sol tarafına da kamet getirilmesi menduptur. Şimdi yeni doğan çocuğun ilk duyduğu ses bu olsun diye Allah Resulü Hazreti Hasan ve Hüseyin'e yapmıştır bunu. Bundan dolayı menduptur diyoruz. Sağ kulağına ezan, sol kulağına da kamet getirilmesi. Bu ilk doğduğunda olabilir, doğduktan 1-2 gün sonra da olabilir. 7 gün sonra yaptığı da rivayet ediliyor Resul-i Ekrem'in Hazreti Hasan ve Hüseyin'e. Bu da sünnettir. Bu vakitte ismi de koyuluyor. İsminin de koyulduğu zamandır bu. İsmiyle de beraber, bu ezan kametle beraber ismi de söyleniyor.
Ve keza yundebul ezan vaktel harik. Yangın zamanda ezan okumak sünnettir. Aklınızda olsun, büyük yangınlar olursa o yangınlarda ezan memlekette okutturmak lazım. Ezanın öyle bir hassası vardır inşallah o şeye, yangına faydalıdır. Tekbir yangına faydalıdır. Şeyde ezan da zaten o tekbirden şey ibaret. O ezan da menduptur. Kimsenin aklına o gelmiyor. Yani tamam söndür, çalış, bazı böyle büyük yangınlar oluyor ya. İtfaiyeler şeyler geliyor ama o sırada ezan okumak da şeydir, faydalıdır.
Sünnet herifi kaldı ya.
Harp vaktinde, he?
Geçen sene o yangınlarda bir tane cübbeli var ya. Dosyayı dedi ezan okuyor falan ya herifi rezil ettiler.
Ya harp vaktinde ezan okumak harpte şeydir, müstehaptır. Ve halfel misafir, yolcunun ardından ezan okumak müstehaptır. Ve fi uzunil mehmum vel masru', böyle baygın sara geçiren kimsenin kulağına okumak. Veyahut da böyle üzüntülü, kederli bir kimse ona okumak. Sıkıntıya, kedere iyidir. Hazreti Adem yeryüzüne indiğinde yalnızlık hissetmiş. Rivayette var. Cebrail aleyhisselam ona ezan oku demiş. Ezan tavsiye etmiş. Onlara da iyidir. Bunlar da sünnet olan şeyler, yerleri. Peki. Ezanla alakadar bir konumuz kaldı. O onda kalır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.